Seni bu halde görmemeliler.
Hepsi beni çok iyi tanır. Normal davranmak daha uygun olacaktır. Kimse bunu garipsemeyecek. Biliyor musun, revirden işimizi halledecek bir şeyler almayı başardım.
Ya kaybolduğunu fark ederse?
Ya, saçmalama. O kadının elinde Çin'i sakinleştirmeye yetecek kadar hap olmalı.
Günaydın bayanlar. Çekimlerimiz için hazır mıyız?
Ben bu işin bitmesi için sabırsızlanıyorum. Bana kalırsa bu herkesin sinirlerini bozuyor. Bu arada mahsuru yoksa kocanızın daha çok öğretmen almadan daha çok öğrenciyle nasıl başa çıkacağını sorabilir miyim?
Dün gece seni gördüm. İstersen sıkıntılı anlarında sana ben de yardımcı olabilirim.
Gözleriniz bayan, gözlerinizde bir sorun mu var acaba?
Alerjim var.
Aa, buna hiç şaşırmadım. Kendinize düşünmüyorsanız bizleri düşünün. Sigara içenlerle yaşamak da insanı öldürür.
Keşke herkesi öldürse.